Hello! Ne yapıyorsunuz? Sizlerle bugün AVM kombini yapacağız. Birazcık kombini yapamayacağız ama neyse. Şimdi arkadaşlar ben önce üstümü giyindim. Sonra <laughs> bu da kardeşim. Tamam git şimdi. Kombinimi yaptım. Dedim ki neden video çekmiyorum dedim ve sonra böyle oldum. Tamam, şimdi saçımızı tarayıp geliyorum o zaman. Arkadaşlar şimdi böyle saçlarımı taradım. Şimdi bu tokayla da toplayacağım. Böyle bir tane tokayla da toplayıp geliyorum. Saçımı böyle topladım. Böyle olduk. Şimdi size kulaklığımı alacağım. Çünkü paten süreceğim orada. Bu çantamı da alacağım. Şimdi size çantamın içini göstereceğim. Bekleyin. Arkadaşlar çantama ıslak mendil koyacağım. Peçete koyacağım. Şurada birkaç para var, bozukluk. Bir de telefonu koyacağım. Bu kadardır. Şimdi gidiyoruz, aşağı iniyoruz. Ben hazırım. Şimdi gidiyoruz ama bekleyin. Bir şeyimi almam lazım. Toka, çorap ve ıslak mendil de. Aa, ıslak mendil demişim. Akıl saatimi de aldım. Böyle. <laughs> Şimdi çıkıyoruz. Sebep babam aşağıdaymış. Şimdi arabada görüşürüz. İndik arkadaşlar biz şimdi asansörden indik. Arabaya doğru gidiyoruz. Patenimi de aldım. Çorap